Bu ara varyantları çok konuşmaya başladık. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir açıklama geldi. Bilim Kurulu'ndan da hala var mı onu da bilmiyorum Bilim Kurulu diye bir şey ama titirleri kaldı. Bilim Kurulu diye bir kurulun titrini üzerinde taşıyan insanlardan, doktorlardan açıklamalar var. Bir esir Siri mi tam adını da hatırlayamıyorum bir varyant. Piroli diye bir varyanttan söz ettiler. Yani bir de şöyle bir şey var. Türkiye'de hastanelerde tuhaf bir salgın var. Adı konulmayan ama çok yerde görülen, hastanelerde her yerde ya bu hastalıktan da herkeste varmış dedirten muallak bir durum var. Hocam nereye gidiyoruz?
Şimdi iyi haberler de var, kötü haberler de var. Şimdi tabii bunu biz bilim insanı olarak bunları sorgulamak zorundayız. Yani nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz? Şimdi bu son günlerde çok duydunuz. Biliyorsunuz bu bizim koronavirüs bir ara Omikron varyantı vardı. Delta varyantı çıktı hatırlarsanız.
Evet.
Omikron varyantı biliyorsunuz antijenik olarak üzerindeki spike protein çok fazla miktar değişikliğe uğradı. Şimdi size ben şöyle göstereceğim. Biliyorsunuz bu spike protein çok adı geçtiği için göstermekte fayda var virüsün üzerindeki. Biz biliyorsunuz bizim koronavirüs şöyle, üzerinde de spike protein var. Göstereyim. Bunu her yerde gördünüz.
Hı hı.
Bu şekilde tutunuyor. Buna Türkçe kitaplarda ve Türkçe bilgilerde başak protein dendi. Bu protein mutasyona uğruyor. Yani değişiyor. Hatırlarsanız grip virüsü de böyledir. Yani mutasyona uğrar. Omikron bu varyantların içerisinde en bulaşıcı varyanttı. Daha sonra Omikron'dan sonra işte BA51 varyantı. Bu varyantın adı da, son varyantın adı da BA286 varyantıdır. Bu kısa olarak BA286 varyantı kitap şeylerde Pirola varyantı olarak geçmeye başladı. Peki bu varyantlar neden gelişti?
Hı hı.
Bir kere ona bakmak lazım. Hala Covid mutasyona uğruyor. Hatırlarsanız biz geçen seneki yayınlara şunu demiştim ben. Bu devam edecek. Her sene, her kış. Çünkü kışın insanlar daha kapalı ortamlarda yer alıyor. Soğuk olduğu için ve birbiriyle nefes nefese temas ediyoruz. Camları açmıyoruz. Havalandırma olmuyor. Onun için toplu taşıma başta olmak üzere birçok yerle grip salgınları artıyor. Şu anda grip salgınının yanında bir de bir pirola, omikron varyant salgını var. Ve bu salgın soğuk algınlığı gibi gidiyor. Burun akıntısı yine Covid'in çok klasik bulguları var. İşte koku almayı bozuyor biliyorsun. Faranjit gibi yapıyor. Boğaz ağrısı ve nadiren de akciğere inebiliyor. Ama bu diğer varyantlar gibi, delta gibi akciğere inmiyor. Ancak şunu söyleyebilirim.
Covid neden bu kadar yaygınlaştı? Bir, Covid zarar veriyor mu? Önce ikinci sorudan başlayalım. Her geçirdiğiniz Covid sizin beyninizde, böbreğinizde, karaciğerinizde bir sekel bırakıyor. Bunu bilin. Sürekli hasta bir toplumla karşı karşıyayız. Yani gelecekte bu geçirilen Covid'ler bize Alzheimer'lar, saç dökülmeleri, saç beyazlamaları, iştahsızlıklar, halsizlikler, yani kronik yorgunluk dediğimiz durumlar, pankreas iltihapları, karaciğer sirozları ve böbrek yetmezlikleriyle karşımıza çıkacak. Yani hani biz diyoruz da boğazımız ağrıdı geçti, işte burnum aktı geçti. Hiç öyle değil esasında. Ne yazık ki Covid aylarca, yıllarca vücutta kalmaya devam ediyor. Peki Covid'in bu kadar varyasyon geçirmesinin sebebi kim diye sorduğumuzda kesinlikle tek bir cevap vermem gerekiyor. Aşılar. Şimdi diyecekler ki işte yine aşı bunu mu neden yaptı? Çünkü toplum o kadar çok fazla aşılandı ki aynı antibiyotik gibi virüsler de aşıya karşı direnç geliştirdiler. Bunu nasıl yapıyorlar? Mutasyonla. O nedenle bildiğimiz şöyle bir kural var. Ne kadar çok aşı o kadar çok virüs mutasyona devam edecek. Ama şöyle bir tezat da var. Hocam o zaman aşı olmayalım mı? Ama aşı olmazsan da bu sefer varyantlarla baş etme riskin sıkıntıya düşünüyor. Yani hemen söyleyelim, 65 yaş üstü diyabeti, KOAH olan hastalarda, yani yaşlı hastalarda ve ikinci hastalığı olanlarda yine varyantlar sorun yaratacak. Aşı olsunlar mı? Mecburen olsunlar diyeceğim. Hocam aşı olunsa da dediniz ki bu sefer de mutasyon artıyor. İşte şu anda iki ucu tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi toplumda ben şunu her zaman söyleyeceğim. Hocam aşılar masum mu? Değil. Aşılar kalp krizi yapıyor mu? Evet. Aşılar otoimmün hastalıkları arttırdı mı? Evet. Ben de birçok yaptığım denemelerde birçok sıkıntılar gördüm aşılarla ilgili. Ancak ne yazık ki virüs 65 yaş üstünü ölümcül etkileyebiliyor. Ama aşıdan başka çare yok. Ama bu kadar çok aşı yapılmaya gerek var mıydı? Yani toplumda 30-35 yaşındaki hiçbir şey olmayan insanlara, çocuklara aşı yapmak ne kazandırdı, kaybettirdi? İşte onlar da mutasyonları arttırdı. Miyokardit ve kalp krizlerini arttırdı. Yani esasında bir doğru yaptık, bir yanlış yaptık. Bir doğru yaptık, bir yanlış yaptık. Şuradan şu anlaşılıyor. Başlangıçtaki aşılama sadece yaşlılara ve ikinci hastalığı olanlara yapılmalıydı. Toplumun tamamı aşılanmamalı idi. Bunu şu anda mutasyonların artmasıyla çekiyoruz. Bu sefer daha çok mutasyon, daha çok aşı, daha çok aşı, daha çok mutasyon gibi bir kısır döngüye girmiş bulunmaktayım. Büyük harflerle üzgünüm. Nerede hata yaptık diye yıllar sonra sormaya devam edeceğiz.
Hocam bizim kendi yaptığımız bir aşı vardı. Bu aşı gerçekten işe yaradı mı? Turkovac'tı galiba.
Şimdi ne yazık ki üzüntülü söylemek gerekirse Çin aşısı dediğimiz Sinovac ve bunun benzeri olan tüm aşılar, bizim aşı da buna dahil, ne yazık ki bağışıklık oluşturmada yetersizdir. Covid aşılanmalarında sadece bağışıklık mRNA aşılarında olmaktadır. O nedenle BioNTech firmasının geliştirdiği ve diğer mRNA tipi aşılar etkiliyken diğer aşıların herhangi bir etkisi bulunmamaktadır.
Hocam peki net olarak sorayım. Covid'in koku alamama dediniz. Koku alamıyorsa gribal bir durumun içinde olan kişi kesin Covid'dir diyebilir miyiz?
Evet diyebilirsiniz. Yani şu anda koku alamamayla ve boğaz ağrısıyla giden ateşli ve kas ağrısı yapan bütün durumlar Covid olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Bu arada değerli arkadaşlar, hocam bakın aşı olun da demiyor, aşı olmayın da demiyor. İki tarafında ucundaki durumları anlatıyor hocam.
Tek cümle söylüyorum. Abi 65 yaş üstüysen, ikinci hastalığın varsa diyabetin koan ol. Ama turp gibi 35 yaşsan, obeziten, diyabetin, insülin direncin yoksa gerek yok. Şöyle diyebilirsin Emrah, şöyle bir şey okuyacaksınız her yerde. Aşı olanlar yeni varyantlara daha açık. Bakın tekrar söylüyorum. Yanlış cümle kurmadım. Aşı olmuş olanlar bu yeni pirola varyantına daha duyar. Neden? Çünkü aşı olanlarda kanında çok fazla antikor olduğu için mutasyonlu virüsler onlara tutunabiliyor. Yani çünkü antikorlar aşı olduğu için virüsleri öldürüyor ama hangi virüsler şeye girebiliyor, bağışıklığı ilebiliyor, kaçak yapıyor? En mutasyonlu olanlar. O zaman şunu söyleyebiliriz. En çok aşı olanlar en çok mutasyonlu olanlarla enfekte oluyor. Yani etki tepki gibi. Yani şöyle, karşınızda siz evin kapısını kilitliyorsunuz ama yavuz bir hırsız var. O kapıları açabiliyor. O zaman ne kadar çok kilit koydunuz, yani aşı oldunuz, o kadar çok uyanık bir hırsızla enfekte oluyorsunuz. O evinize giriyor.
İşte o zaman da siz diyorsunuz ki 35 yaşındaysanız, turp gibiyseniz olmayın kardeşim. Hırsızı çoğaltmayın diyorsunuz, o uyanık hırsızı.
Yani, evet, yani hırsızı uyanıklaştırmayın yani.
65 yaşın üstündeyseniz zaten bir ayağınız çukurda, hastalığınız varsa, yani ciddi rahatsızlığınız varsa.
Yok demeyelim de, çünkü Covid'in zaten öldürdüğü insanlar kimlerdi? Yaşlı grup ve erkeklerdi. Bunu tekrar söyleyelim.
Evet. Hocam peki yani biz bu beladan korunmak için ne yapmalıyız? Değerli arkadaşlar, Oytun Erbaş'la olan şimdi izlediğiniz yayının tamamı canlı videolarım arasında. Linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Baştan sona efsane açıklamalar var. Hepsi çok önemli. Hepsi gündelik hayatımızı ilgilendiren açıklamalar. İşinize yarayacak, gerçekten çok yarayacak bilgiler var. Açıklama kısmına bırakıyorum linki. Oradan Oytun Erbaş'ta olan son yayınımızın tamamına, hatta önceki yayınlara da ulaşabilirsiniz.